Merhaba, değerli Şem TV izleyenleri. Mars'ta yaşam gerçekten mümkün mü? İnsanlık olarak her zaman yeni ufuklara ulaşmayı, bilinmeyene doğru cesur adımlar atmayı hayal ettik. Peki bu hayalimiz gerçek olabilir mi? Mars'ta yaşam kurmak gerçekten mümkün mü? Bu videoda bu sorunun cevabını arayacağız. NASA ve özel şirketlerin kızıl gezegendeki projelerini, yaşam kurma olasılıklarını ve karşılaşılan zorlukları inceleyeceğiz. Hazır olun çünkü insanlığın geleceğini şekillendirebilecek bir yolculuğa çıkıyoruz. Mars, dünyaya en yakın gezegenlerden biri olabilir. Ancak bize sunduğu ortam hiç de misafirperver değil. Atmosfer o kadar ince ki yüzeyde durup gökyüzüne baktığınızda soluk mavi bir renk yerine neredeyse simsiyah bir boşluk görürsünüz. Bu ince atmosfer, güneşten gelen zararlı radyasyonun engelsizce yüzeye ulaşmasına neden oluyor. Ve sıcaklık? Gündüzleri ekvator çevresinde ılıman sıcaklıklara ulaşabilir. Ancak geceleri sıcaklık eksi 100 santigrat dereceye kadar düşebiliyor. Mars'taki yer çekimi dünyanın yaklaşık üçte biri kadar. Bu da uzun vadede insan vücudunda ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Kemiklerimiz ve kaslarımız dünyanın yer çekimine göre evrimleştiği için düşük yer çekimli bir ortamda zayıflayabilirler. Mars'ın zorlu koşullarına rağmen insanlık olarak kızıl gezegeni keşfetme arzumuz hiç sönmedi. NASA'nın Perseverance keşif aracı bu azmin en somut örneklerinden biri. 2021'de Mars'a iniş yapan Perseverance o günden beri durmaksızın çalışıyor. Görevi, Mars'ın jeolojik yapısını incelemek, eski yaşam belirtileri aramak ve gelecekteki insanlı görevler için zemin hazırlamak. Kaya ve toprak örnekleri topladı, Mars atmosferini ve iklimini analiz etti. Hatta Mars'ta daha önce var olmuş olabilecek göllerin ve nehirlerin izlerini buldu. Belki de en heyecan verici keşfi, Cheyava Şelalesi adı verilen bir kayada bulduğu organik moleküller oldu. Ancak Perseverance'ın topladığı bu değerli örnekleri dünyaya getirmek başlı başına bir zorluk. Örneklerin dünyaya dönüşü 2040'a kadar sarkabilir ve toplam maliyet 11 milyar doları bulabilir. Mars'a olan ilgi sadece devlet kurumlarıyla sınırlı değil. Özel şirketler de kızıl gezegene ayak basmak ve hatta orada kalıcı yerleşimler kurmak için kıyasıya bir yarış içerisindeler. Bu şirketlerin başında ise SpaceX geliyor. Hedef oldukça iddialı. 2029'a kadar insanları Mars'a göndermek ve 20 yıl içinde orada kendi kendine yeten bir şehir kurmak.
Ancak bazı uzmanlar bu hedeflerin gerçekleşmesinin zorluklarına dikkat çekiyor. Mars'ın zorlu koşulları, kaynak kıtlığı ve teknolojik engeller aşılması gereken önemli sorunlar olarak önümüzde duruyor. Perseverance'ın Cheyava Şelalesi kayasında bulduğu organik moleküller, Mars'ta geçmişte yaşam olup olmadığı sorusunu yeniden gündeme getirdi. Bu moleküller, milyarlarca yıl önce Mars'ın daha sıcak ve daha sulu bir gezegen olduğunu, hatta belki de mikrobiyal yaşama ev sahipliği yaptığını düşündürüyor. Eski nehir yatakları, göller ve okyanus havzaları potansiyel yaşam alanları olarak öne çıkıyor. Bu bölgelerde yapılacak daha detaylı araştırmalar, Mars'ın geçmişine ışık tutabilir ve hatta belki de dünya dışı yaşamın ilk kanıtlarını sunabilir. Bu keşif, insanlık tarihi açısından muazzam bir dönüm noktası olur. Evrende yalnız olmadığımızı bilmek, düşünce yapımızı ve dünyaya bakış açımızı derinden etkiler. Mars'ta kalıcı bir insan kolonisi kurmak istiyorsak, öncelikle temel ihtiyaçlarımızı nasıl karşılayacağımızı çözmemiz gerekiyor. Su, oksijen, gıda ve barınma, Mars'ta hayatta kalabilmek için olmazsa olmaz unsurlar. Neyse ki Mars'ta su bulunuyor. Ancak bu suyun çoğu yer altında veya kutup bölgelerinde donmuş halde bulunuyor. Oksijen konusunda ise Mars atmosferinden karbondioksit çekip oksijene dönüştüren sistemler geliştirmemiz gerekecek. Gıda üretimi için ise Mars toprağında bitki yetiştirme yöntemleri geliştirmemiz gerekecek. Bu, hidroponik tarım veya yapay ışıklandırma gibi teknolojileri kullanarak mümkün olabilir. Son olarak, Mars'ın zorlu koşullarından korunmak için güvenli ve sürdürülebilir yaşam alanları inşa etmemiz gerekiyor. Mars'ta geleneksel yapı malzemeleri kullanmak hem maliyetli hem de pratik olmayan bir yaklaşım olurdu. Bu nedenle bilim insanları Mars'ta yapı inşa etmek için yenilikçi ve sürdürülebilir yöntemler araştırıyorlar. Bu yöntemlerden biri Mars toprağını kullanarak üç boyutlu baskıyla yapılar inşa etmek. Bir diğer umut vadeden yaklaşım ise Mars toprağını biyomineraller ve biyopolimerler ile birleştirerek kendi kendini büyüten yapı malzemeleri geliştirmek. Bu yenilikçi yaklaşımlar Mars'ta kalıcı yerleşimler kurma hedefimize ulaşmamızda önemli bir rol oynayacak. Mars'a insanlı yolculuklar düzenlemek, bugüne kadar karşılaştığımız en büyük teknolojik zorluklardan biri.
Mevcut roket teknolojisiyle Mars'a tek yönlü bir yolculuk yaklaşık 6 ila 8 ay sürüyor. Bu kadar uzun bir süre boyunca uzayda seyahat etmek, astronotların fiziksel ve ruhsal sağlığı üzerinde ciddi riskler oluşturuyor. Bu nedenle Mars'a yolculuk süresini kısaltmak ve maliyetleri düşürmek için yeni teknolojilere ihtiyacımız var. Bu teknolojilerden biri nükleer termal tahrik sistemleri. Bu sistemler geleneksel kimyasal roketlere göre çok daha verimli ve Mars'a yolculuk süresini birkaç haftaya kadar indirebilir. Bir diğer umut vadeden teknoloji ise SpaceX tarafından geliştirilen Starship roketi. Starship tamamen tekrar kullanılabilir bir uzay aracı olarak tasarlandı ve Mars'a büyük miktarda kargo ve insan taşıma kapasitesine sahip. Bu videoda Mars'ta yaşam kurma hayalini, karşılaşılan zorlukları ve bu zorlukların üstesinden gelmek için geliştirilen teknolojileri ele aldık. Gördüğünüz gibi Mars'a yolculuk ve orada kalıcı bir insan kolonisi kurmak, insanlık tarihinin en iddialı ve zorlu projelerinden biri. Mars'a ayak basan ilk insanlar sadece insanlık tarihine değil, aynı zamanda evrende bize ayrılan yere dair anlayışımızı da derinden etkileyecek bir keşfe imza atacaklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Daha faydalı çalışmalar için kanalımıza abone olmanızı diliyoruz. Teşekkürler.